Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Pİ T V, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir challenge yapacağız. Yanımda Eren Dost var.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren Dost. Bugün Smothie Challenge yapacağız Yasin'le beraber. Yasin'in bayağı bir videosu var ama benim ilk videom. Çok heyecanlıyım gerçekten. Şimdi isterseniz hemen başlayalım.
Ee, kurayla başlayacağız.
Şöyle, evet, çekeceğiz şimdi.
Ee, burada kurallarımız var arkadaşlar. Burada da zaten e, hangisini çektiğimizi göreceğiz. İğrenç bir şey çıkacak ortaya eminim, ben çok şanssızım bu konuda ama hep beraber deneyelim. Sen başla istersen.
Olur, ilk kurban ben olayım. Bakıyorum. Süt çıktı, gerçekten benim için güzel oldu.
Çikolatalar da çıkarsa tamamdır. Bunu şimdi neye dökeceğiz?
Şöyle göstereyim. Bardağı şöyle. Yeterli herhalde.
Yeter gibi.
Tamam. Evet, şimdi sıra Yasin'de. Ben gerçekten iyi bir kura çektim.
Bunu karıştırmadık çok fazla ama. Biliyorum ya, ben biliyorum ya. Ketçap.
Yeah.
Bunu ne yapacağım şimdi ben? Şimdi değil. Ketçabı bardağa dökelim. Yeter mi?
Aynen, yeterli abi. Tamam, dökülür dökülür. Evet, şimdi ben üçüncüyü çekiyorum.
Ee,
Leblebi.
abi çok iyi ya. Hep şekerli şeyler geldi yani.
Gerçekten Yasin şanssızmış.
Bakın hepsini. Düşünsene şu an ketçabı.
Bunu gerçekten açmak biraz zor.
Kessem mi acaba?
Heh, açıldı. Kaç tane alayım?
Sen bilirsin.
Ee, aynen.
Şekerli zaten, fazla katabilirsin yani.
Tamamdır.
<clears throat>
Şöyle katalım.
Sen, senin gözünde kestirdim abi. Neyse ki güzel bir şey çıktı. Octavia, çikolata. Ketçap ve bunun ne kadar iyi olacağını tam bilmiyorum şu an ama. Erimiş bir durumda şu an zaten.
Yasin nasıl içecek çok merak ediyorum ben. Benim şu ana kadar hala mide bulandırıcı bir şey olmadı. İnşallah böyle devam edeceğiz. Nutella çıkıyor. Nutella.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Şaka gibi ya, yemin ediyorum. Resmen <laughs> ayarlasak bu kadar olmaz ya. Abartma ya Allah'ım. Kötü bir şey kalmadı ki zaten.
Sonuncu da kötü. Aynen.
Ne var başka? Salça.
Salça bitirir.
Allah'ım bana da çıkmasın ya.
Salça bitirir. Salça bitirir hepsini.
Şöyle.
Erimiş bir de. Of abi şu an canım istedi onu resmen ya.
<laughs> Leblebiyle beraber. Şimdi Yasin'in üçüncüsünü çok merak ediyorum.
Allah'ım salça cips çıkmasın da. Ne olursa olsun. Sprite çıksın bari. Evet. Heyecan tabii ki dorukta şu an.
Biber salçası olsun.
Az önce bir şey demiştim. Şu ikisinden biri çıkmasın demiştim. Maalesef ikisinden biri çıktı.
Biber salçası da.
<laughs> Doritos.
Doritos. Güzel.
Acılı, acılı. Kaç tane atacağım?
Ve içinden dondurma çıkıyor. Dondurma çıkıyor. yirmi beş kuruşluk. Yasin'i tebrik ediyoruz.
Allah'ım şaka gibi ya. Yeter mi? Hayır şu an resmen tuzlular benim, tatlılar senin oldu yani.
Aynen.
Şaka gibi iğrenç.
Eğer biber salçası çekmezsem gerçekten çok iyi bir challenge olacak benim için. Çekme helva.
Böyle bir şey olamaz abi, yemin ediyorum şaka gibi ya.
Yine bir tatlı. Yine bir tatlı.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar ben çok severim bunu. Gerçekten çok güzel tadı. Çekimden sonra arkadaşlarıma da ikram edeceğim. Çok güzel gerçekten. Abi sıra sende tekrar. Biber salçası olsun lütfen, biber salçası.
Yemin ederim ya kahve ya salça. Bak ikisinden biri ya. Adım gibi eminim. Neyse ki ilk kez güzel bir şey çıktı. Ice tea çektim arkadaşlar.
Güzel.
Çok da e, bunlarla karışınca nasıl bir şey olacak bilmiyorum ama.
Helal olsun.
Yeter mi?
Yeter bence.
Ketçap var ya. En gıcık aldığım şey ya.
Lütfen biber salçası gelmesin.
Şu an çok kritik şeyler biber salçası.
Salça gel salça geldiği an hepsi bitmiş durumdadır. Sprite. Tadını biraz bozacak ama.
Böyle bir şey yok, yemin ediyorum yok ya.
Tadını biraz bozacak ama.
Allah'ım. Allah ayarladınız mı oğlum siz bunu lan? Şu an bak bildiğin.
Şöyle karışması için biraz fazla katıyorum.
Evet şu an üç tane şey var arkadaşlar. üç kağıt ve üçünü de söylüyorum. Birisi biber salçası, birisi kahve, Türk kahvesi ve biri de soda. Hayır ben ne anladım bu işten şimdi ya? Şuna bakar mısın?
Aynen. Benim tek dileğim Türk kahvesi çekmek.
Şu yeni ya, bence bu soda.
Bence biber salçası. Lütfen biber salçası olsun.
Oynamıyorum ya. Türk kahvesi. Türk kahvesi. Lanet olsun ya. Ben bunu nasıl içeceğim arkadaşım? Bundan mı alsam?
Şu an bu kadar güzel bir karışım, güzel bir mix. Biber salçası. Bütün tadı gidecek. Çok kararsızım yani karıştı. Soda çarptı ya. İnanılmaz. Hiç acı bir şey çekmedim. Hiç kötü bir tat çekmedim. Sodayı açıyoruz.
Ya bunu çekelim lan.
Soda. Bu, bu soda bir yıllık. Bir yıllık soda.
Böyle şey yapsana. Ağaç. Bir şey söyleyeyim mi? Abi bu şu an var ya, bu içeceği şey ekstra yararlı biliyor musun?
Böyle bile içilebilir yani.
Bak soda var, Sprite var, hiç kötü bir şey yok.
Süt var aynen.
Ya biber salçası ne arkadaş ya, Allah'ını seversen. Ben bildiğim savaştan çıksa bile bir insan bunu yemez ya.
Hepsini atacak abi, yok hepsini. Biber salçası hepsi.
Öyleyim.
<laughs> Gerçekten benim için çok iyi bir challenge oldu arkadaşlar. Şimdi bunları karıştırdıktan sonra videoya tekrar devam edeceğiz.
Böyle karıştırsak.
Bence onun içine katalım bir. Çünkü sen Doritoslar var ya, bende de leblebiler var.
Evet şimdi e, geldik işin en can alıcı yerine. Önce daha çok şekerli çıktı. Hatta hepsinin şekerli çıktığı için.
Gerçekten benim için çok keyifli bir challenge'tı. Tekrar çekiyorum sana. Nutellalar falan.
Bunu içmek bence gayet zevklidir ya.
Yeter. Aynen. Bence
Allah'ım ya şu kokuya bakar mısın? Yemin ediyorum mükemmel kokuyor ya.
Nutella karışımlı Sprite kokuyor.
Peki vermemi ister misin? Ve ben bunu içeceğim birazdan arkadaşlar.
Bence bundan biraz kalsın, siz de tadına bakın. Çok güzel olacak çünkü.
Arkadaşlar ee, şu an burada dört kişiyiz. Eğer isterseniz Alper istersen ee, içebilirsin.
<laughs> Aynen tadına.
İster misin?
Teşekkür.
Kameraman arkadaşım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu karışım ekstra yararlı olup
Arkadaşlar ben kokladım, kokusu bile iğrenç gerçekten.
Neler olduğunu da söyle de.
şimdi izleyenler zaten daha iyi biliyor. Ben tekrar söyleyeyim bu karışımda neler var. Biraz sprey dökebilir miyim?
Tabii.
Bu karışımın içinde ketçap, Türk kahvesi, başka ne var?
Doritos.
Acılı Doritos. Tatlı hiçbir şey çıkmadı, bir Octavia çıktı.
Aynen.
Ve şimdi
Az önceki karışımın yanında.
Abi afiyet afiyet gibi.
Arkadaşlar çok affedersiniz ama bana biraz kusmuğu hatırlattı. Yasin'e şu an çok acıdım gerçekten.
yalnız gerçekten bu
İnanılmaz kötü bir koku. Ketçap ve Doritos kokusu.
<laughs> abi videoyu bitirme abi. Bunu kameranın önünde dökmek istiyorum.
<laughs>
Şurada dökeceğim. Şu an görünüyor mu?
Evet.
Ay bir de bu benimki daha fazla çıktı.
Yo ya gençlik çok güzel.
Evet, Eren içecek, ben içmeyeceğim zaten arkadaşlar.
Şimdi tatlarına bakıyoruz arkadaşlar.
Öyle öyle anlaşmıştık. Sadece Eren içecek.
Ne kadar komik.
Tadı gerçekten Nutella'yı sıvılaştırmışsınız, içine biraz gazoz katmışsınız gibi, gerçekten güzel ama.
Önce onu denesem olur mu?
Güzel aynen.
Deneyebilir miyim?
Seninkinin tadını çok merak ediyorum.
Onu deneyebilir miyim? Onu
Poşet poşet de lan şunlar susamışlar valla.
Bence bir tane poşet hazırlayalım Yasin için. <laughs>
Allah Allah. Neden böyle bir kötü gelmedi sanki?
Ne hissettirdi?
<coughs> Tadı hayatınız boyunca içmeyeceğiniz ve şu an bunu içtikten sonra hayatımdan <clears throat> Türk kahvesini, ketçabı, içindeki olan her şeyi Okto'ya dahil çıkarttım arkadaşlar. Allah'tan çikolata varmış da biraz. Hepsini içebilirim ben bunu.
Yok yeterli yeterli.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, bugün Pİ T V'de Smothie Challenge çektik Yasin'le beraber. Benim için çok güzel bir challenge oldu. Yasin'in de fikirlerini aldıktan sonra videoyu kapatacağız.
Benim fikirlerimi almak çok istemezsiniz arkadaşlar. Hayatınızda gerçekten içmekten hiç haz etmediğim şeylerin başında geliyor şu an. Ee, benim için iğrençti. Yine de teşekkürler bizi izlediğiniz için. Arkadaşlar bugün yaptığımız challenge'dan sonra ufak bir şey söyleyeyim. Şuradan Eren'in kanalına abone olabilirsiniz. Orada kutu açılımları ve e, vloglar çekilecek. Eren sizler için harika şeyler hazırlıyor. E, aynı şekilde bizler de burada eğlenceli videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Şuradan da Pİ T V'ye abone olmayanlar abone olabilir. Eren'le beraber videolarımızı çekmeyi düşünüyoruz zaten ama farklı iki kanalımız olacak. Yani e, oradan vlogları ve kutu açılımlarını, buradan da eğlenceli videoları izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Hepinize hoş. Tamam.
Çok güzel, çok güzel. Hoşçakalın.